Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu UT Şizofreni kanalındaki ilk videom. Ya da Undertale Şizofreni de diyebilirsiniz. İlk videoma özelde bir Undyne Fight atmak istedim. Undyne The Undying Fight. Undyne The Undying kimdir? Nasıl çıkar ortaya? Kötü son yapmanız gerekmekte Undyne the Undying'e çıkmak için. Kötü son yapmak için de harabelerde yaklaşık bir 15 dakika boyunca canavar öldürmeyi beklemeniz gerekiyor. Yani sabırlı bir iş. Böyle yani ilk videoma özel böyle bir video çekeyim dedim. Hemen başlayalım. Tekte geçemeyebilirim. Onu baştan söyleyeyim. Video kısa da olabilir, uzun da olabilir. Ama siz bakmışsınızdır zaten. Alttaki dakikaya göre. Burada gizem videosu falan da çekeceğim. Nasıl yapılır, nasıl edilir videosu falan da çekeceğim. Undyne senden uzak durmamı söyledi. Senin birçok kişinin canını yaktığını söyledi. Ama yo, bu yanlış değil mi? Yo. Neden bana cevap vermiyorsun? Ve o garip yüz ifadesi de ne? Üstüne yürüdük. Ben bir şey yapmıyorum. Oo adamım. Adamım kalbim göğsümden çıkacakmış gibi. Undyne olsa ne yapardı? Yo. Sen orada dursan niye dersin? Çünkü başkasını incitmek istiyorsan önce beni geçmen gerekiyor. Ve burada on my way diyor normalde. Tam 12'den Undyne'a vurduk. 25.631. Undyne sen yaralısın. Yara mı? Bu hiçbir şey. Bir dahaki sefer ben git dediğimde dinle, tamam mı? Undyne bunu ben hallederim. Git buradan. Monster Kid de üzüldüm. Ha, bu hiçbir şey. Hayır. Nasıl olduysa bir vuruşla ben şimdiden lanet olsun. Papyrus, Alphys, Asgore. İşte böyle ben sizi yüzüstü bıraktım. Hayır. Vücudum parçalanıyor gibi hissediyorum. Sanki az sonra milyonlarca parçaya ayrılacağım. Ama ruhumun derinliklerinde içimi yakan tarif edilemez bir duygu var. Ölmeme izin vermeyen, içimi yakan bir duygu. Bu artık sadece canavarlar hakkında değil, doğru mu? Eğer beni geçersen sen herkesi yok edeceksin, değil mi? Canavarlar, insanlar, herkes. Herkesin umutları, herkesin hayalleri bir anda hüsrana uğrayacak. Ama ben yapmana izin vermeyeceğim. Ama şu an dünyadaki herkesin yüreklerinin tek yumruk attığını hissedebiliyorum. Ve tek amacımız var. Seni yenmek, insan. Hayır, her neysen. Tüm dünyanın uğruna ben, Undyne, seni alt edeceğim.
Ve Undyne'ımız geldi. Undyne The Undyne. Kaç atak bilmem kaç defans. Bundan daha iyisini yapman gerekecek. Direkt ben hiç gözde falan demiyorum. Hızlıca geçmek için böyle yapmamız lazım. Bayağı zor bunun atakları. Hele şu kırmızı kalp atakları efsane zor. Ama bir şekilde geçeceğiz. Klavye sesleri çıkarsa kusuruma bakmazsınız umarım. Undyne fight'tayım. Çok kötü başladım. Normalde no hit geliyordum buralara kadar. Bence ben 3. denemede geçerim gibime geliyor. Ben tamam, bu atağı seviyorum. Bu atak basit. Sans Fight videosu da çekeceğim. Tüm bossların kapışma videosunu çekeceğim. Artı Undertale gizemleri çekeceğim. Seriler çekeceğim. Yani güzel bir kanal olmayı planlıyorum. Umarım başarabilirim. Şimdilik pek bir şey yapamasam da ileride iyi bir kanal olacağıma inanıyorum. Undyne de bayağı zorlamaya başladı. Kendisi beni yenmek istiyor. Şöyle. Bu arada arkadaşlar Deltar'ın gizemleri de gelebilir. Yani Deltar'ın gizemleri değil de Deltar'ın serisi çekebilirim isterseniz. Undertale'dan bıkarsak falan. O biraz geç olur ama Chapter 2 falan çıkmış olur yani o zamana kadar. Ve öldüm mü? Ölmedim. Çok fazla eşya harcarsam da şey yapacağım bu arada. Bile bile öleceğim. Çünkü eşyalar biterse Sans Fight'ta hiçbir şey yapamam. Kardan adam parçalarının hepsini falan tutmam lazım. Bayağı az canı kaldı. Bir tane daha çördek yiyelim. Çörek. Hop. Saydı ama o ya. Kaybettim. Tamam, sıkıntı yok. Zaten en başta çok kötü başlamıştım burada. En başta 2 hit yemiştim. Diğer bence şimdiki şeyimde geçeceğim. Zaten kaç dakika olmuş? 6 dakika. Geçeriz ya. Basit. Yani pek de basit değil ama yani. Bir Sans kadar da zor değil yani.
Bu arada ben kendim geldim buraya kadar. Hızlıca geçeceğim konuşmaları. Zaten kısa sürüyor diye biliyorum. Şimdi başlıyoruz tekrar. Şimdi sağ aşağı sol yukarı aşağı sağ sol yukarı aşağı. Kötü. Kötü yaptım. Cidden kötü yaptım. Miu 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 miu. Şiv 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 şiv. Ay öldüm lan. Resmen. Şimdi gelecek saldırı bana göre zor olan. Ha hayır, bu basit. Diğeri zor. Turtayı burada yersem mesela %100 kaybederim. O yüzden turtayı yemeyeceğim. İleri saklayacağım. Hiç hasar yememem gerekiyor. Yani yersem bir tane yiyebilirim. Yoksa öleceğim. Evet. Güzel. Kaçıncı denemede geçeceğiz? <laughs> Akıllardaki soru. Sıkıntı yok ama ya. Hem böyle elimizi alıştırmış oluyoruz ilerideki zor fightlara. Yo. Yok kanka, ben bazı şeyler duydum ve... Bak. Bu sefer de 23.468 yedi. Güzel. Keşke sadece bu halinde olsa ya. Bak ne güzel tek atıyoruz. Vuramadım. Şimdi.
Bu arada bilgilerimden bahsetmek gerekirse adım Enes. 13 yaşındayım. Undertale oyununu seviyorum. Ve böyle zaten mini oyunlara da bayılırım. Kanalımda fan oyunları videosu vesaire de gelecek. İleride Sans No Hit falan var. Hiç yapamam ya. No hit. Tamam. Geçtik bence bu tur. Bundan sonra bir can basacağım. Şu atak en sevmediğim atak abi savaştaki. Ciddiyim. Çok saçma ya. Nereye geleceğini hesap edemiyorum ben. Hop. Tamam. Güzel geldik. Şimdi benim zor dediğim kısım. Basit aslında ama. Aynen bir hit yiyorum hep burada garanti. Tam olarak yerini ezberleyemedim sanırım. Geçiyor mu? Aha. Sağ, aşağı, aşağı, sol, sağ, sağ, sağ. Üf! Nasıl yaptım lan? Yemin ederim ben bile hayret ediyorum. Çüş, bayağı iyiydi bu arada. Yani ego kasmak gibi olmasın ama. Cidden ilk kez öyle bir orada hit yemeden geçtim. Bayağı ego kasmış gibi oldum ya. Tamam. Bu atan hızlı olduğu kısımlar. Eşya. Çördek yiyelim. Tamam. Bu ataktan hit yemezsem derken yedim. Tamam bir tane daha. Tamam. Tamam tamam. Sakin abi. Heh tamam. Bunu da yemem. Abi ciddi misin? Undyne sinirlendi galiba bana. Vuracağım artık.
İki vuruş ölüyor galiba. Tam emin değilim ama. Yani hem çöp itemleri de harcamış oldum. Yenersem efsane olur bu arada bu denemede. Çünkü en iyi denemem buydu. Şu an. Şöyle full daire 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 daire. Geber artık. İki vuruş galiba. Tam olarak emin değilim. Astro yiyecek. Hadi. Ben Chara seni yeneceğim. Tak. Son. Tamam kazandık bu arada. Bu basit olan bana göre. Oha bayağı azalmış lan bu. Tak. Geçtik. Şuradaki diyalogları da göstereyim. Lanet olsun. Demek bu güç bile yeterli değil. <laughs> Eğer sen benim pes edeceğimi düşünüyorsan umarım yanılırsın. Çünkü benim arkamda arkadaşlarım var. Alphys seninle savaşımı seyredeceğini söyledi. Ve bir yanlışlık olursa o herkesi tahliye edecekti. Şimdiye kadar Ezura altı ruhu özümsemesini söylemiştir. Ve o güçle beraber erimeye başladı. Bu dünya yaşamaya devam edecek. Ve öldü. 3 level birden atladık. Pardon, 2 level birden atladık. Undyne GG. Şurada oyunu save'leyeyim. Bitireyim. Tım, tırım, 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 tırım. Ben buraya devam edip Sans'a kadar falan gelirim. Sans'ın da videosunu çekerim. Yani videolar genellikle hızlı gelir ama geç gelirse diye de ben yine de bir uyarayım başta. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz videoyu aşağıdan like atıp abone olabilirsiniz. Bir de yorum atarsanız sevinirim. Bu kanalın ilk videosuydu. Umarım sizlerle birlikte güzel yerlere geliriz. Hoşça kalın. Bay bay.